Saatler 15'i gösteriyor. Ben Ceylan Köseoğlu. Sanayi TV ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Gündemin önemli başlıklarıyla haftanın raporu haber turumuz başlıyor. Erdoğan ve Meloni görüşmesinden sonra Baykar ve Leonardo işbirliği resmileşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İtalya Başbakanı Meloni'nin katıldığı törenle Mart ayında imzalanan ön protokolün belgeleri karşılıklı olarak teslim edildi. Yüksek teknolojide güçlerini birleştiren iki ülke Avrupa SİHA pazarına açılmaya hazırlanıyor. Meloni, bu işbirliği sadece İtalya için değil, tüm Avrupa için yeni fırsatlar yaratacak dedi. Ortak girişim İtalya'daki tesislerde faaliyet gösterecek. Türkiye ile ABD Ankara'da kritik bir toplantı yaptı. Türkiye ve ABD Ankara'da kritik bir toplantı için bir araya geldi. İki ülkenin heyetleri savunma işbirliğini güçlendirme ve stratejik ortaklık üzerinde mutabık kaldı. Milli Savunma Bakanlığı bölgesel ve uluslararası güvenlik konularının da masaya yatırıldığını duyurdu. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, savunma sanayi ihracatının ilk 3 ayda %70 arttığını açıkladı. Ayrıca ABD ile yaptırımların kaldırılması için çalışmalar da hızla devam ediyor. Görüşmelerdeki samimi diyalog iki ülke arasında güveni de pekiştirdi. Bir sonraki toplantı ise 2026'da Amerika'da yapılacak. Türk savaş gemisi TCG Büyükada Pakistan'a gitmeye hazırlanıyor. Milli Savunma Bakanlığı TSK'nın eğitim ve tatbikat faaliyetleri kapsamında Pakistan'a ziyaret gerçekleştireceğini açıkladı. TCG Büyükada korveti 4 ila 7 Mayıs tarihlerinde Pakistan'ın Karaçi Limanı'na gidecek. Önce Umman'a uğrayan gemi şimdi de Pakistan'da Türk donanmasını temsil edecek. Milgem projesinden sonra bu adım Türkiye ile Pakistan arasındaki savunma işbirliğinin de önemli bir parçası olacak. Elektrikler gitti, hayat Avrupa için adeta durdu. Avrupa'da geçtiğimiz günlerde büyük çaplı bir elektrik kesintisi yaşandı. Avrupa'da hayatı adeta felç eden kesinti ne yazık ki kısa süreli de değildi. İspanya, Portekiz ve Fransa'da dahil birçok ülkede şebekenin %60'ı sadece 5 saniyede devre dışı kaldı. Ulaşımdan sağlığa, iletişimden alışverişe neredeyse her şey durdu. Karanlığın faturası ise ağır oldu. İspanya'da elektrik fiyatları bir günde %450 artarken komşu Portekiz enerji alışverişini durdurdu. Tren seferlerinde büyük aksaklıklar yaşandı. Krizin ardından İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Ulusal Güvenlik Konseyi'ni olağanüstü toplasa da Kesintinin nedeni henüz açıklanmadı. Değerli izleyenler, Amerikan donanmasının milyon dolarlık uçağı Kızıldeniz'e düştü. ABD donanmasına ait olan 60 milyon dolarlık Super Hornet tipi uçak denize düştü. Hangara çekildiği sırada kontrolden çıkan uçak kazasında bir personel de hafif yaralandı. ABD donanması olayın operasyonları etkilemediğini duyurdu ancak ABD basını kazanın arka planında Husi saldırılarının olabileceğini iddia ediyor. Schengen vizesinde kriz derinleşiyor efendim. Şirket sırlarını vermeyene vize yok. Schengen vize başvurularında yeni bir dönem başlıyor. Başvurularda artık Türk iş insanları ve çalışanlardan şirketlerinin son 3 aylık harcama dökümleri isteniyor. Belgeleri ticari sır diyerek vermeyenlerin başvuruları ise reddediliyor. İş dünyası uygulamaya tepkili, uzmanlar ticaret hukukuna aykırı diyor. Birçok şirkette bu artık güvenlik değil ekonomik ambargo diyerek duruma isyan ediyor. Bir vize almak için 34 ayrı evrak isteniyor. Masraflar 30 bin liraya geçiyor ama yine de garanti yok. Ret oranları ise %40'ı aşmış durumda. Bakanlık yeni evlenecek çiftlere %35 destek kampanyası başlattı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın başlattığı kampanyada gençlere 20 marka indirim imkanı sundu. Kampanya mobilyadan beyaz eşyaya, mutfak gereçlerinden ev tekstiline kadar birçok alanda uygulanacak. Kampanyadan yararlanmak isteyen gençler önce E-Devlet'ten indirim kodu alacak. Kampanyaya katılan markalar arasında şimdilik Vestel, Arçelik, Beko, Karaca, English Home ve Hatemoğlu yer aldı. Perşembe günü itibarıyla başlayan kampanya kapsamında markalar farklı indirimler de uygulayacak. Yani nasıl olacak? Vestel'de %30, Fakir'de %35, Hatemoğlu'nda da net %35 civarında indirimler olacak. Yeni yuva kuracak çiftler için şimdiden hayırlı olsun diyelim. Türkiye'nin artık milli olarak hayata geçirilen kalp akciğer makinesi var. Aselsan Türkiye'de ilk kez milli imkanlarla geliştirdiği kalp akciğer makinesini tanıttı. Açık kalp ameliyatlarında kalp ve akciğerin işlevini üstlenecek. Cihazın kan testleri başarıyla tamamlandı. Önümüzdeki yıl hastanelere sunulması planlanan cihazın lansmanı ise Expomed fuarında gerçekleştirildi. Bakanlık duyurdu, doğum yardımlarına 300 bin aile başvurdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş doğum yardımı için şimdiye kadar 287 bini aşkın kişinin başvuru yaptığını açıkladı. En çok başvuruysa %41 oranla ilk çocuk için yapıldı. Yeni doğan çocuklar için verilen desteklerde ilk çocuk için tek seferlik 5.000 lira, ikinci çocuk için aylık 1500, 3 ve üzeri çocuklar için ise aylık 5.000 lira ödeme yapılacak.
Ödemeler içerisinde bulunduğumuz Mayıs ayında yapılacak. Türkiye'de derin yoksulluk tehlikeli boyutlara ulaştı. Uzmanlar istihdam ve eğitime dikkat çekti. Artan enflasyon, borsa dalgalanmaları derken şimdi de Türkiye derin yoksullukla karşı karşıya kaldı. BETAM yeni araştırmasında 6,5 milyon kişinin derin yoksulluk, bunlardan 2,8 milyon kişinin ise en derin yoksulluk içinde yaşadığını ortaya koydu. Yüksek gelirli şehir olmasına rağmen İstanbul'daki derin yoksulluk oranı da %5,4. En yoksul bölgelerse Güneydoğu, Kuzeydoğu ve Orta Doğu Anadolu oldu. Yaklaşık 194 bin emekli de derin yoksulluk içindeki yerini aldı. Uzmanlar istihdam ve eğitimin bu tablodaki en kritik faktörler olduğunu söylüyor. Yıllardır konuşuluyor. Ayda yaşam mümkün mü? Uzayda yaşam mümkün mü? Efendim, bilim insanları Ay'a çiftlik kurmaya hazırlanıyor. Uzayda yaşam olur mu derken şimdi sırada balık çiftliği var. Fransa'da başlatılan Lunar Hatch projesiyle Ay'da levrek yetiştirme çalışmaları başladı. Amaç astronotlara protein kaynağı sağlamak. İlk adımda döllenmiş levrek yumurtaları uzaya gönderilecek. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda büyüme süreçleri izlenecek. Proje tutarsa Ay ve Mars üslerinde levrek çiftliği gerçek olabilir. Bilim insanı Dr. Cyril Presby uyarıyor. Balık uzayda kas kaybına karşı birebir. Üstelik çevre dostu sistemle balık atıkları bile çöpe gitmeyecek. Değerli izleyenler, bültenimizin burada sonuna geldik. Haftaya aynı saatte tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.